Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Taksim Gezi Parkı'ndayım. 29 Ekim 2021 tarihinde açılan AKM'yi gezeceğiz bugün. Onun öncesinde oturup biraz tarihinden bahsetmek istedim. İlk olarak 12 Nisan 1969 yılında açılıyor. Dünyanın 4. büyük kültür merkezi olarak açılıyor. Sonra 2008'den 2018'ine kadar herhangi bir faaliyet göstermiyor. AKM'ye bu benim ikinci gelişim. Geçen haftalarda bir konser vardı Ahmet Baran'ın. İlk o konsere geldim. Çok beğendim. Ortamı, içerisini, her yerini çok beğendim. O yüzden size de bir video çekmek istedim. İçerisinde sergi alanı, konser salonu, tiyatro, opera salonu, kütüphane, yeme içme alanları, her şey mevcut. Mutlaka siz de buraya uğramanızı tavsiye ederim. Hatta bir etkinliğe katılırsanız daha iyi olur. Şimdi yavaştan AKM'ye girelim. Evet, şimdi AKM'ye geldim. Şöyle sol taraftan konser alanından içeri doğru gireceğim. Böyle yavaş yavaş bütün AKM'yi gezmeye çalışacağım. AKM'ye geldiğinizde sanata, kültüre doyacağınızı düşünüyorum. Yani girişten karşılıyor böyle. Şimdi geldim ama saat 10 ile 1 arası açık oluyormuş sadece. Birçok yer. Şu an Kültür Sokağı diye bir yer varmış. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Diğer opera binası birden sonra kapanıyormuş. Olmadı yarın tekrar gelirim. Evet, AKM'ye geldim ama maalesef bir hüsranla karşılaştım. Pazartesi günü birçok yer kapalıymış. Hatta 10 ile 1 arası opera salonu kapanıyormuş. O yüzden yarın bir daha tekrardan erken bir saatte geleceğim. Siz de eğer gelmek istiyorsunuz, eğer konser haricinde ya da bir etkinlik haricinde gelmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız erken gelin. Zaten kütüphane de dediğim gibi pazartesi kapanıyor. Hemen AKM'nin altında dükkanlar var, böyle kahve dükkanları. Şimdi oraya geldim, bir kahve içeceğim. Sonra tekrar geri döneceğim. Yarın tekrardan görüşmek üzere. AKM'den tekrar merhaba. Bugün ikinci gün. İlk geldiğimde her yer kapalıydı. Pazartesi günü denk gelmişti. Salı günü tekrar geldim. Şu an bugün her yer açık. AKM tiyatro bölümünden başlayacağım. Sizi her yere gezdireceğim yavaş yavaş. Burası tiyatro bölümü. Ben geçen geldiğimde burada konser vardı. Burada konser yaptık şu içeride. Şöyle sergiler var. Tiyatro bölümünde.
Kıyafetten turuncu ya.
Burası fuaye alanı. Güzel bir fuaye alanı var.
Şimdi tiyatro bölümünden çıktık. Aşağı doğru ineceğiz. Bir aşağıda kütüphane var. Şimdi oraya doğru iniyoruz. Çok sanat merkezindeyiz. İçeri çekmemize izin vermediler. Şöyle etkinlikler oluyor genellikle çocuklarla ilgili. Buraya da çocuğunuzu getirmenizi tavsiye ederim. Şimdi şu kısım kütüphane. Yavaş yavaş kütüphaneye doğru ilerleyelim. Bir de bir kütüphane var. Çok ses çıkarmadan çekmeye çalışacağım. Şu altta çalışma alanları var. Kaç katlı? İki katlı bir kütüphane. Şöyle bir tasarım atölyesi de var ama hala tadilatta, açılmamış. Meraklarına duyurulur. Gezmek isterseniz bir iki ay açılır diye düşünüyorum. AKM içinde bir de altta sinema salonu var. Şimdi oraya geçmeyeceğim. Şimdi müzik müzesi varmış. Asıl merak ettiğim yer orası. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Şimdi müzik müzesinin içine girdik. Şöyle bir giriş var şu taraftan. Hemen tepede şu müzik aletleriyle karşılıyor. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Bir üst katta daha çok şeyler vardır diye düşünüyorum. Eski Türk sazları, tambur, kudüm var. Davul, bağlama. Şu da Uygur tamburuymuş. Şimdi şu kısım, şurada yazdığı gibi Türk çalgıları. Şöyle başlıyoruz. Şurada çok güzel bir saz var. Neşet Ertaş'ın bağlaması.
Bu yaylı bölümü klasik kemençeden başlıyor. Klasik kemençe ve tırnak kemençe deniyor. Şurada kemençe, kamançalar, yerli tambur. Benim en sevdiğim aletlere geliyoruz. <laughs> Şurada rebap var. Ve olay burada. Kemençe. Her türlü ihtişam ile karşımızda. <laughs>
Bu da yine Orta Asya'dan ülkemize kadar tüm Türk çalgıları, her birinin bizde bağlamamız var.
Şurada üflemeliler.
Yine sahneler, davulcusu bizde, kapısı cümbüş bizde kullanılıyor. İşte dombra var, panduri var, evet, tar var.
Şurada bir tulum var.
Burada da kanunun bir var burada.
Şurada da sipsi.
Yaşar Çekgen diye bir enstrüman. Bunu da yanında salonu. Geçiyoruz. Evet.
Kanun Alaaddin Yavaşça'nın kanunuymuş. Burada sergileniyor. Burada çok önemli bir saz var. Aşık Veysel'in bağlaması. Sanatçıların kostümleri. Münir Nurettin Selçuk, Alaaddin Yavaşça, Leyla Gencer, Ahmet Adnan Saygun ve Aşık Veysel'in ceketi. Müzik müzesi çok güzeldi. Yani çok küçük olmuş ama çok güzel olmuş bence. Tam İstanbul'un göbeğinde böyle bir şeyin olması, bütün enstrümanların sergilenmesi çok güzel. Mutlaka siz de gelip görün. Opera binasının olduğu yere doğru geçiyoruz. Asıl ana bina orada. Şu bölüm müzik ve tiyatronun olduğu bölüm. Kütüphane bu kısımda. Şimdi opera binasının olduğu yere geçeceğiz. Ana binanın olduğu yere. Şöyle görkemli bir manzara karşılıyor bizi. Opera binası bunun içinde. Bu binanın içinde daha doğrusu. Maalesef yine geldim. Yine izin vermediler opera binasının içine girmeme. Bu kadar dediler. İçeri fazla giremiyoruz. Opera binasının fotoğrafını bulursam koyacağım. Bakalım biraz daha gezilecek yer varsa orada size anlatmaya çalışacağım.
Sadece bu kadarına izin verdiler. İçeriye giriş izin vermiyorlar. Evet, gezimizin sonuna geliyoruz. AKM'yi bitirdik. Şimdi şöyle dükkanlar var. Diyar, Espresso Lab ve şurada da kahve dünyası var. Gezinizi bitirdikten sonra buraya gelip bir kahve içebilirsiniz. Kahve dünyasına geçip kahvemi alıp orada da videoyu bitireceğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya ilk gün geldiğimde pazartesi günüydü. O yüzden birçok yer kapalıydı. Tekrar geldim. Bugün biraz daha gezmeye çalıştım. Yine opera binasına giremedim ama birçok yeri yine gezmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Çok güzel etkinlikler var. Uzak yakın demeyin, mutlaka gelin. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.